Ben gözüküyor mu?
Evet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün parkur yapıyoruz, evet. Aa, burada bir şey var. Bugün yanımda İhsan var. İhsan hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs>
<laughs>
Bugün parkur yapacağız.
Yarışacağız mı?
Yarışmayacağım ben. Dur da sonra. Ha, şuradanmış, dur.
Ananı.
Tamam, geçtim. Şimdi buradan mı iniyoruz? He. T P atmak yok bu arada.
Tamam.
Şimdi ha. Anladım.
Ya çık oğlum ya.
Tamam, dur dur ben geçeyim. Evet. Videonun sonuna gel.
Tamam.
Ha, geçtim.
Buradan nereye?
Tamam.
Buradan karşıya atlayabilir miyiz ki?
Uf. Oo, bu arada çok uzun bir parkur. Ben bunu sanki bir yerden görmüştüm bu parkuru.
Ben bilmiyorum. De karşıya nasıl atlayacağız biz?
Direkt atlayacaksın, çıkacaksın, çekil deneyeyim ben. Sen suda dursana.
Ha, şurada oğlum.
Nereye atlıyorsun oğlum?
Ne bileyim ben.
Oh.
<laughs> Burada değil.
Hayır, yan merdiveni atladım da olmadı.
Kendimize de atamıyoruz. Allah Allah.
Bir dakika ya. Yine aşağı mı indin sen?
Ah! Allah düşüyordum.
Dur ben T P. <laughs> Oğlum burası çok zor.
Aa, tutundum lan.
Nereye tutundun? Merdivenden?
Ha. E ben kaçancı.
Oo.
Şuna atla bak şuna. Şu tekli olan var ya, onu atla.
Hı. Tekli olanı. Tamam.
Shift bas bir de atlayınca.
Aa! <laughs> Oğlum tutmuştum ama.
<laughs>
Kayıyor bu ya.
Evet.
Shift mi basayım?
Bekliyorum ben seni hani. Dur ben geleyim, boost atayım mı sana?
Shift basacağım değil mi?
Dur dur ben geliyorum sana boost atacağım. Çık yukarı.
<laughs> Daha buraya geçemiyorum ki.
Aa, buradan geçemiyorsun ki sen.
<laughs> Heh. Uf.
Atlayacağın zaman söyle, boost atacağım, vuracağım.
Tamam. üç iki bir bu.
İki.
<laughs> Aşağı mı attın beni? Ya.
<laughs>
Sen vurdun, aşağı uçtum ben.
Biz daha ilk bölümü geçemiyoruz herhalde.
Lan merdiven mi? Yok.
Lan şuradan şuradan.
Sen geç.
Nereye gidiyorsun?
Lan neredeyin?
Şuradan.
<laughs> Nereden? Hmm, tamam. E gel başka video çekek ya. <laughs> Shift mi basmam gerekiyor atlayınca? Ya İhsan bir çekil ya. Oo. Olmuyor ya, dur.
Ben nasıl atladım oğlum daha demin?
Çıktım, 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 çıktım.
Valla.
Ben gidiyorum. <laughs> Hadi bekliyorum.
<laughs>
Oh, oh. Tamam. Tamam, seni bekliyorum hadi.
Nasıl geçiyorsunuz Eren Bey? Ha, bir tavsiyeniz falan var mı?
E böyle koşuyorsun, tamam mı? Bu ilk baştakine. Sonra shift'e basıyorsun atlayınca. Öyle yaptım. Shift, shift, shift. Heh, öyle işte, basit ya. Ya ben buradan korkuyorum şimdi. <laughs> Nasıl geçeceğim?
<laughs> Envanteri açtım ben yanlışlıkla. Şu ucuna atla. <laughs>
<laughs> Tamam, oh be. Ananız. Bir dakika.
Lav var burada.
Eee, yanlış mı geldik İhsan? Allah.
Atla atla.
Tamam, oh oh, checkpoint aldık arkadaşlar. He, daha zor bir yere geldik.
Kapıyı niye kapatıyorsun?
He. Ana, oo, bak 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 bak. Heh.
Oğlum dikey slab koymuşlar lan. Nasıl bir şey bu? Nasıl mümkün bu?
Olur olur. O da olur. Bir dakika.
Okey. Ben çıktım da buradan sonra nereye gidiyoruz?
Bu dikey slab'ler bu arada kendileri bir şey yapıp koymuş. Kasıyor oyun burada. Bozuk.
Değil mi? E buradan sonra nereye peki?
Heh.
Ha, buradan.
Aa.
Düştüm mü?
Dur. Aslında kolay da.
Ben ben, par ben parkur profesyonel olduğum için.
Nasıl yapacağız? Ha, böyle miymiş?
Hayır!
Tamam ya. Şimdi.
Bak şuraya şuraya gel.
Buraya nasıl çıktın?
Zincire çık.
Ha, zincir mi? Ha. Şimdi.
Hayır. <laughs>
Tamam. Oo, ben zincir. Üf. Arkadaşlar buraya atlayalım bence ya.
Herkesin bir iki üç T P hakkı olsun bence.
Bir de başa düştün ya.
Hadi düş de gel yanıma ya.
Hayır. Ha, tamam.
Heh. üç, iki, bir. Oh. Geçtim be. Şimdi üç, iki, bir. üç, iki, bir. Hop hop.
Nereye geçtin?
Geçemedim hiçbir.
Neredesin sen?
Aşağıdayım.
Düştün mü?
Sıra bende. Orada İhsan'ın yüzünden düştüm, gördünüz. Aa. Burası nere lan? Tepeye mi çıkacağız? Hmm. Dur bakayım bir. Ya İhsan git şuradan. Atla geri atla. Adam havada uçuyor bakın. Ah, aa çıkmıştım ya. Aa.
Gel gel hadi gel. Gel. Aa hocam hocam se o hile yapıyor. Yuh. Böyle böyle bir şey olamaz yani. Yuh. T P hakkını niye kullanmadın?
Kullandım işte. Say böyle.
Tamam, bir tane T P hakkını de. Yani oğlum sen çiftçi misin? <laughs> Allah Allah.
Aa çubuk çıktı. Aa, aa. Demir var mı?
Ne yapacaksın lan şunu?
Kılıç mılıç yaparız.
Aynen. Demir var kardeş. Buradan nereye? Burada slime var. Buradan büyük ihtimal şu ananı. Ya bu niye cobweb koyuyorsun ya?
Oğlum oraya nasıl çıktın sen?
Yani
Evet, oraya çıktın, oraya çıktın. Sonra? Ha.
Ah atladım.
Nereye atladın lan? Ha, oraya mı atlayacağız? E kolay. Aa!
Kolay mı? Evet. <laughs> Sıçandı.
Bu slime ne alaka?
Ya oradan zıplatacak işte de.
Ha, oraya mı? Gel boostla beni. <laughs>
Olur mu?
Olur gel.
<laughs>
<laughs> Olmuyor. Tamam tamam vurma.
Ya
Ya ben kırıyorum bunları. Bana ne? Blok gelmedi.
bunları
Ha, macera modunda diye.
macera modundaysan kırama, kıramıyor olman lazım. Lan niye kaktüsleri kırıyorsun?
<laughs> Aha. Tamam.
<laughs> Tamam getir blok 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 olarak getir.
Tamam koyuyorum ben buraya, dur. Hayatta modum oldu lan. T P mi kullandın?
Hayır.
Allah Allah.
Ne T P'si memur bey?
Ha. Chatten belli oluyor.
Ne T P'si memur bey? Bak bakayım T P mi kullanmış?
Tamam. Lan.
<laughs>
Kırmışsın işte bunları. Oo geldi geldi, dur alayım şunları.
Ben kırmadım bu arada.
Hayatta kalma modu olarak ayarlandı. Seyirci modu. Hmm, tamam. Tamam. Anladım. Sen nasıl çıktın oraya?
Ben çıkarım.
Neyse ben çıkıyorum. Lan blok koyulmuyor.
Allah Allah niye?
Kırılmıyor da.
Allah Allah.
Allah Allah. Hala koyulmuyor. Ne yaptın sen buna?
Macera modundasın çünkü. Hocam Eren hileci midir? Hilecidir.
Ben oyundaki eşyaları kullanıyorum. Ah çıktım vallahi.
Hayır! <laughs> Allah belanı versin senin oyun gibi.
Hayır hayır hayır.
Öldüm öldüm. Eren bu saatten sonra bu saatten sonra bunu yarış olarak ilan ediyorum.
Atlanmıyor ki slime'a. Ya ben slime'a atladım, kuma geldi. Slime'a atlanmıyor.
Kuma mı geldi?
Ben kırıyorum burayı, düzleştireceğim. Öyle atlayacağım. Bakayım. He. Tamam dur. Aa.
Ben senin nasıl çıktığını çözdüm sonunda.
<laughs> Öyle çıktım evet.
Tamam ya.
Hmm, buradan nereye?
Bir de lav koymuşlar zaten kolaysa. Ananı ya.
Bir yandın gibi sen. <laughs> Yan, yan, yanarak. De ben ne, nereye çıkacağım oğlum
Neredesin?
buradayım.
Aa, ay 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 ay.
Bak ya burada su var.
Oğlum yapacağınız parkura ya. Ha. Su ne alaka?
Abi ne salak bir parkuru. Ah ah yanıyorum. Ah. Ha oraya geçeceğiz. De oraya nasıl geçeceğiz? Ha. Buraya gel buraya.
Ha, yo. Nasıl geçtin sen oradan ya? Ha. Tamam ya. Oğlum Minecraft bir dakika. Tamam. Geçtim. Burası.
<laughs> Oradan değil oğlum, atlayacağım lan. Ben geçtim. Bir dakika yanma dursun.
Of. Oyun kastı. Ben saymam bunu. Geçtim ama olsun. Geçtim geçtim.
<laughs>
Ölme geçtim. Öldürse ben saymam. Geçtim çünkü.
Niyeymiş o? E, Eren burada şey var.
Abi yemek ye... Ölme. Heh. Ne? Geçtim.
E.
Bir dakika. Geçemedim. Ah, ah!
Ha burada.
Ya şunu. Lan ne yapıyorsun sen burada?
Ben geçtim.
Aa burada yol var işte. Sen nasıl geçtin? Aç kapıyı.
Hadi eyvallah. Ben kaçanzi.
Ben ilk yedi geçemiyorum ki.
Arkadaşlar. <laughs> Bak ben böyle parkur yaparım.
Ölme, ölme. Yemek yedim, ölme, ölme. Ama yemek yedim.
Kafamı çarpıp çarpıp buraya kim koydu bu bloğu ya? Bak düştüm yine.
Aa, aa geçtim.
Harbi mi? <laughs>
Kapıda öldüm ya.
Bayağı iyi geçmişsin.
Hayır, kapıda öldüm. Demir kapıya geldim, bastım kapıya. Ama geçemedim.
Ya.
Şimdi geçeceğim diğer bölüme, dur. Nerede bura?
Eren şey yapma.
Bir dakika, bunun üstü var mı? <gasps> Yo.
<laughs>
Üstü yokmuş. Bir dakika ya, üstü var mı yok mu? Yok. Oğlum.
Yok oğlum, o sarmaşıktan çıkacaksın işte.
He. Ya burada bir şeyler yapmışlar, kandırdılar beni.
<laughs> Kandırdılar beni.
E ben sarmışın üst... Aa! Atladım lan. Ne yapacağız?
E
İhsan.
Ha?
Sarmışlıktan şeye atladım yola.
Mal.
Tamam da kandırdılar. Burada parkur diye göstermişler ya.
Devam, devam edeceksin.
<clears throat>
Ben geçtim orayı da.
Buslayın beni ya.
Hocam şu an
Hocam buslayın beni.
şu an
Bir hayatta kalma yapabilirsek iyi olur ya.
hmm, buradan. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ama kreatif demiyorum.
Hayır. Ad, oyun, oyun sana diyor ki macera modundasın birader. Am.
Ama geçtim ben burayı.
Yo sen malsan biz ne yapalım oğlum? Haksız mıyım hocam?
Bir de görünmez duvar koymuşlar ya. Ah. Şimdi biz hayat, hayatta kalma modundayken macera modu açarsak hiçbir şey kıramayacağız mı?
Hayır.
Macera modu yapmışlar da ne işe yarıyor anlamadım.
Oğlum T P hakkım var. T P hakkını kullan.
Yok hocam, kullanmayacağım.
Niye?
Daha zor bölümler var çünkü.
Sen bilirsin hocam.
<clears throat>
De buradan ben doğru mu atlıyorum acaba ya? Burada niye slime bloğu?
Of.
Hocam ben sinirleniyorum. Ben Fatih Terim belgeseli izleyeceğim. Salın hocam beni.
Çıktı mı?
Kim?
Belgesel.
Bilmiyorum ki.
Hadi.
Buradan başka nereye atlayabilirim? Başka hiçbir yer yok. Buraya mı? Ah! Mecbur atlayacağız da atlanmıyor ki.
Sen burayı da mı geçtin?
Ben oraya geçtim oğlum.
Ama görünmez duvar koymuş bunlar.
<laughs> Evin üstüne değil mi?
Evin üstüne değil de şeyin üstüne. Neydi o ya? Var ya. Sa aman. Atların yediği şey var ya.
Saman.
Samanın üstüne koymuşlar.
Abi saman nasıl unutabilirsin ya?
Ee, burada yapılacak bir şey yok ki.
Buradan atlanmıyor ya. Geçtin mi lan?
Neyi?
Geçtin mi? Evin içine mi girdin?
Evdeyim ben. Giremiyorum evin içine.
Yani evin içinden tablodan geçmen lazım orada.
Burada tuzak var sanki ama.
Bak <laughs> neredesin?
Oğlum evin içine giremedim daha.
Bak evin içine bak. Tam yukarıdan gireceksin çünkü.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Bacası var. Bak ağacın üstüne çık ilk önce.
Ha, dur.
Şurada şu şeker kamışının üstünde halı var ya, oraya, sonra kuyunun orada bir tane duvar parçası var. Ona atlayacaksın. Sonra devam işte.
Tamam tamam oldu.
Lan arkaya geçemiyorum. Lan tabloyu kırdım galiba.
Tamam şimdi şimdi evin üstünde görünmez duvar mı var dedi sen.
<laughs> Tabloyu kırdım.